AK Partili isimden C H P lideri Özel'e övgü dolu sözler. Ferdi Zeyrek'in ani vefatı Manisa'yı ve Türkiye'yi yasa boğdu. C H P lideri Özgür Özel'in vefalı vedası ve halkın büyük sevgisi yürekleri dağladı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in elektrik çarpması sonucu hayatını kaybetmesi, yalnızca Manisa'yı değil tüm Türkiye'yi derinden sarstı. Göreve geldiği günden bu yana halkla iç içe olan, mütevazı kişiliği ve çalışkanlığıyla gönüllerde taht kuran Zeyrek'in vefatı, Türk milletini yasa boğdu. Henüz genç yaşında, ülkesine ve milletine hizmet etme idealini taşıyan bir evladın zamansız vedası, Manisa sokaklarında büyük bir sessizlik ve hüzün bıraktı. On binler uğurladı, tüm Türkiye kenetlendi. Binlerce Manisalı, Zeyrek'in ardından düzenlenen cenaze töreninde bir araya geldi. Genciyle yaşlısıyla, her siyasi görüşten vatandaş, bu topraklarda iz bırakmış bir ismi ebediyete uğurlamak için saf tuttu. Törende gözyaşları sel oldu, dualar semaya yükseldi. Herkesin ortak duygusu, bir dostu, bir kardeşi, bir halk adamını yitirmenin derin hüznüydü. C H P lideri Özgür Özel'den duygulandıran vefa. Cenaze törenine katılan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, yol arkadaşının tabutunu omuzlayarak son yolculuğuna uğurladı. Ardından mezar başında Zeyrek'in naaşını kendi elleriyle toprağa veren Özel'in bu içten davranışı, törende bulunanları derinden etkiledi. Siyasetin ötesine geçen bu vefa örneği, sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Milletin vicdanında derin izler bırakan bu görüntüler, Türk insanının dostluğa ve sadakate verdiği değerin adeta sembolü oldu. Siyaset geçici, sevgi kalıcı. AK Parti M K Y K üyesi ve eski milletvekili Orhan Miroğlu da cenaze törenine dair duygularını sosyal medya üzerinden dile getirdi. Özgür Özel'in defin anındaki fotoğrafını paylaşan Miroğlu, siyasi çizgilerin ötesine geçen bir insaniyeti takdir eden ifadeler kullandı. Mesajında, Zeyrek'in arkasında bir baba, bir eş, bir hayat hikayesi bıraktığını vurgulayan Miroğlu, bu kaybın milletin ortak hafızasında derin izler bırakacağını belirtti. Şu ifadeler özellikle dikkat çekiciydi. Bir halk, onu ailesinden biri, kanından, canından biri gibi uğurladı. Ve bir parti lideri, siyasetin geçici, dostluğun ve sevginin ise koltuğa kadar değil mezara kadar gideceğini gösterdi. Bu sözler, yalnızca bir kaybın ardından edilen taziye değil, aynı zamanda bir milletin vicdanını ve asaletini ortaya koyan derin anlamlar taşıyan bir konuşmaydı.